Biri bir yorum yazdı. Lütfen bize gerçeği söyleyin. Dünya düz mü?
Son yıllarda neden böyle bir şeyin ortaya çıktığını bilmiyorum. İlk defa 2016 yılında duydum. İronik bir şekilde, son uçuşum sırasında, uzay istasyonundayken, görev kontrolü bana sosyal medyadan bazı yorumlar göndermişti. Bunlar düz dünya ile ilgiliydi ve ben bunun bir şaka olduğunu düşünmüştüm.
Başta bunun bir hiciv olduğunu sanmıştım.
2016 sonbaharında dünyaya döndükten ve internette biraz daha araştırma yapmaya başladıktan sonra fark ettim ki, hayır, orada dünyanın düz olduğuna inanan insanlar var.
Nereden çıktığını bilmiyorum.
O uçuştan sonra, başlangıçta tartışmaya mantıklı bir şekilde katılmaya ve kullandıkları argümanların tamamen yanlış olduğunu göstermeye çalışıyordum.
Ama kısa sürede fark ettim ki, bu pozisyonda mantık yok. Bu yüzden cevaplarım çok kısa oluyor. Bu tam anlamıyla aptallıktır. Tam anlamıyla aptallıktır.